Beşinci bölüm. Bu bölüm hakkında bir şey sorabilir miyim? Dizinin başında ilk yardım dersleri aldıklarını gösteriyorlar. Kurşun nasıl çıkartılır? Bunun hakkında profesör onlara eğitim falan veriyor.
Denver sana sadece kurşun çıkarmayı öğretiyor.
Ancak biri vurulunca, yani kurşun gelince direkt başka birilerini çağırıyorlar. Ambulans ve doktor çağırıyorlar. Benim anlamadığım konu şu. Eğer siz bilmiyorsanız niye bu sahneleri bize gösterdiniz? Bence bu mantıksız olarak karşımıza çıkıyor. Ancak dizinin iyi yaptığı bir şey de var. Dizi sadece konuya değil, kamera zoomlaması, yani kamerayı yakınlaştırıp uzaklaştırma, kamera açılarına da güzel bir şekilde değiniyor. Koca bölümde Raquel'in yanlış emir vermesi sonucunda Arturo'yu vurmasının sonuçlarıyla yüzleştiğini görüyoruz.
Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum.
Tüm bölüm bunun hakkında düşünüyorlar. Hatta öyle bir saçma bir yer var ki annesiyle konuşuyor. Annesi kızına ne tavsiye veriyor biliyor musunuz? Biriyle yatmalısın diye tavsiye veriyor.
Senin biriyle yatman gerek bence.
Bu nasıl bir konuşma ya? Sen bir annesin ya.
Bunlar nasıl konuşmalar ya? Sen bir anasın ya. Bunlar
Ama bu kadar bu bölüm hakkında kötülüyoruz ama en çok kahkahayı bu bölümde attım. Hani Arturo vuruluyor ya, sonra diyor karımla konuşmak istiyorum. Karısının ismi yerine Monica'nın, yani metresinin ismini söylediğinde
Monica bende acaba ne buldu diye.
öyle bir kahkaha attım ki ben. Aynı Berlin'in yaptığı te- tepkiyi ben de verdim. Bu bölümde her zamanki gibi Raquel yine bir plan hazırladı.
Kameralara yakalanmadan içeri girmenin bir yolu.
Profesör yine bunu çözdü. İçeri adam sokmaya çalıştı Raquel. Ancak yine planı bozuldu profesör tarafından.
Teşekkür ederim.
Altıncı bölüme geldiğimizde ise bu bölümde dikiş sahnesiyle başlıyorlar.
Dikişi sen at.
Arturo'ya dikiş attıklarını göstererek başlıyorlar ki bu sahne gerçekmiş. Pedro Alonso'nun açıklamasına göre, kendisinin adı Berlin. Berlin'in açıklamasına göre burada gerçekten dikiş sahnesi gerçekleşmiş. Gerçekten o adamı orada dikmişler ve Berlin orada onunla konuşmuş.
Hoşça kal Arturo.
Bu sahnenin gerçek olduğunu Berlin abimiz gerçekten doğruladı yani. Bunun yanı sıra maske değişimi yaptılar ve içeri girmelerine engel oldular.
Raquel, maskelerini değiştirdiler. Artık Dali maskesi takmıyor.
Bildiğiniz gibi Salvador Dali'nin maskesini takıyorlardı. Ancak başka bir ressam Munch'un yüzüyle değiştirdiler. Ve size şunu sormak istiyorum. La Casa de Papel dizisinde neden maskeleri ressam figürleri koyuyorlar? Çünkü bu sadece bir soygun değil. Bu bir sanat. Salvador Dali, Edvard Munch,
Dali,
Münch.
Pablo Picasso, Francis Goya,
Bilmem, Picasso.
Goya.
Diego Velázquez, Leonardo da Vinci ve Andy Warhol.
Velázquez. Da Vinci. Andy Warhol.
Hepsi sistemi eleştiren ve sisteme karşı gelen sanatçılar. Dizide diyor ki biz bu planı bir soygun gibi, suç gibi yapmadık. Biz bunu sanat eseri gibi yaptık. Ve her detayda sisteme karşı durduk. Tıpkı o sanatçılar gibi.
Dizimiz bu mesajı açık bir şekilde belirtiyor. Bu bölümde şunu fark ediyorum, bana saçma geliyor. Bu sefer yine Tokyo giriyor ve Berlin'e diyor ki bu yaptıklarını profesöre anlat diyor.
Profesörü araman için. Ne yaptığını anlatman için.
Ve Berlin ise kendisi arayıp kendi kendine şikayet edip bir de bunun yanı sıra cezalandırmasını istiyor.
Cezalandırmalısın. Beni cezalandırmak zorundasın.
Ancak şunu sormak istiyorum. Berlin niye Tokyo'dan korkuyor? Ya da çekiniyor mudur anlamadım ama neden böyle yaptığını bilmiyorum. yedinci bölüm. Bu bölümde profesörle Helsinki'nin konuşmasıyla başlıyor. Helsinki dediğim gibi vizyon gözüne abone oldun mu? Helsinki abone oldun mu olmadın mı? Evet. Ne eveti be adam, abone oldun mu olmadın mı? Abone olmayı ya da takip etmeyi biliyor musun? Koca bölümde Helsinki'nin parmak izini silmediği için profesör oraya gidiyor ve parmak izlerini kendi başına Helsinki'ye söylediği halde Helsinki bunu anlamadı. Helsinki'nin yapamadığını kendisi yapmaya çalışıyor. Başına türlü türlü maceralar geliyor.
Lütfen! Dur, dur! Dur artık! Lütfen indir beni!
Tüm bölüm boyunca bunun üstüne düşüyorlar. Ve de ben bu dizinin kitabını size okumak istiyordum normalde. Ancak ufak bir araştırmasından sonra kitabı okuyamıyormuşum, telif yiyormuşum. Ama kısa bir şekilde burada neler geçtiğini anlatabilirim. Bu kitabımızda şey anlatılıyor. Hani profesör bir plan yapıyor. Profesörün arka planı gösterilmiyor ya. Bu adam nasıl bunları düşünmüş diye. Arka planını anlatıyor. La Casa de Papel dizisinde gençlerin bir yeri işgal edip halkı peşinden sürüklediği bir senaryo var.
iki bin on birde bir grup öğrenci İspanya'nın simgesi niteliğindeki Puerta del Sol meydanını işgal etti.
İlginçtir ki bu senaryo kurgu değil. İspanya'da iki bin on bir yılında birkaç tane gencin bir araya toplanıp gerçekten binlerce halkı beraberinde sürüklediği bir olaydır bu.
yirmi binden fazla insanı oraya topladılar.
on beş M hareketi olarak bilinen bu olayda gençler ekonomik krizleri ve de siyasi yozlaşmanın nedeniyle meydanları işgal ettiler.
on beş M değil mi?
Çok doğru.
Elbette bu video bir isyan çağrısı değil. Yalnızca tarihte yaşanmış bir olayın bu diziye nasıl ilham olduğunu anlatıyorum, sadece o kadar. Bu bölümde Berlin'in kimliği belli oldu. Andres de Fonollosa.
Andres de Fonollosa.
Ona yapmadığı suçlarla iftira bile attılar.
Farkında mısın? Ha? Birine iftira atıyoruz.
Adamın yapmadığı suçları Berlin'in üzerine yıktılar. dokuzuncu bölüme geldiğimizde bu bölümde iki ayrı konu işlendi. Birisi profesörün kimliği açıklanıyordu ancak profesör kimliğinin açıklanmasına izin vermedi.
Sana ne dedi söyle.
Ben bir şey duymadım.
İkincisi ise Profesör Berlin'i cezalandırdı.
Ve biri onuruma dokunursa onu bitirir.
Ve arabanın içine girmiş gibi gösterip
Ben o arabaya hiç binmedim.
düğmesini orada bırakıp Denver ile arasını açtı.
Bizim planımızı ve sen onu kurtardın. Bir de düğme meselesi var.
Kavga çıkacaktı ancak Berlin anlayışlı oldu ve onu orada bıraktı.
Beyler, Bir kereliğine medeni olup silahlarımızı indirelim.
Ve en sonundaysa profesör kendisi söyledi. En sonunda profesör ben koydum dedi ve olayı kapattılar.
Ceketinin düğmesini arabanın içine ben bıraktım.
Ve tabii ki de profesör en sonunda vizyon planını devreye soktu. Berlin, biliyorsun ki vizyon gözü bin aboneye yaklaştı. Bu yüzden vizyon planını devreye sokuyoruz. Tamam profesör. Sevinç çığlıkları. Şu an buraları şakayla karışık anlatsam da Valencia planı yalandan ateş ettikleri bir plan oldu. Bir de benim bu dizide mantıksız bulduğum bir yer var. Abi bak, konuşuyorlar ya, konuşma sürelerinin araları o kadar fazla ki. Nasılsın? İyiyim.